<laughs> Tanrım, iyi ki bu şeyi almışım. Kaya elektrik verdiğimde Nya gülmekten yerlere yatacak. Hatta şöyle diyecek. Jay, sen yok musun sen? Ha?
Yani köpek balığı doğrudan üzerime gelirken bir de baktım en sevdiğim ceketimi giymiş.
Ah, inanmıyorum. <laughs>
Hadi, hadi, hadi. Aha! Güzellik çayı.
Sonra Yunus demiş ki... <laughs>
Jay, farklı görünüyorsun.
<laughs> Ha, öyle mi? Herhalde güzellik uykumu iyi aldığım içindir. Umarım yeni görünümüm seni şok etmemiştir.
Ne haber dostum, ben Chuck. Seninle tanıştığıma sevindim.
Hey!
Üzgünüm kardeşim, umarım tokalaşmam seni şok etmemiştir. <laughs>
<laughs> Ne komik değil mi? Tanrım, komik adamlara bayılıyorum.